E, mesafeli biri olduğunu hep düşünmüşümdür senin.
Evet.
Yani birçok ortamda denk gelmemize rağmen hani hiçbir zaman ne haber Yiğit <laughs> gibi bir tavrım olamaz yani sana.
<laughs> Doğru.
Merhaba Yiğit nasılsın diyebilirim ancak ki ben ne haber Yiğit diyebilirim yani mizaç olarak ama sana çok diyemem.
<laughs>
Şimdi editörümün hazırladığı şeyde de bunu tasdikleyen bir şey görüyorum ki sevgili Şahika Tekand demiş ki bana yıllarca Şahika Hanım diyen tek insan demiş.
Evet, doğru. O dedi bana çünkü bunu. Bana en son Şahika diyen sendin dedi. <chuckles> Öyle işte.
Çok iyiymiş.
Ama şu anda canım ciğerim yani bir tanem.
Tabii ki. Onunla başlamak da çok acayip değil mi yolculuğa?
Evet, kesinlikle öyle. Çok kafa açıcı.
Bile isteye mi?
Aa, benim arayışımın sonucunda oldu o.
Ha, şans değil yani.
Ee, şans diyemem, o arayıştaydım zaten ben.
Ha.
Arıyordum zaten. Yani çok net bir şekilde arıyordum. Ve o arayışım beni oraya götürdü.
Nedir bu sendeki olay? Biri senin böyle yüzüne mi üfledi küçükken? Sabırlı, içsel yolculuğunu yapabilen.
Yok.
Şimdi editörümün en sinir olduğu bölüme baştan geliyorum.
<chuckles> Öyle mi?
Nasıl ya diye basacağım stüdyoyu dedi ama basamazsın tabii Duygucuğum. Nerede canım senin o en sevdiğin Yiğit'le ilgili?
Nedir?
Belirsizlikle mücadele etme kısmı, orayı çok seviyorsun.
Evet.
Nasıl beceriyormuşsun Duygu, buna çok delirdi.
Ee, hayat çok belirsiz. Aslında hani her şey belirliymiş gibi yaşıyoruz ama gerçekten çok belirsiz.
Nasıl yapabiliyorsun?
Aa, nasıl yapabiliyorum? Bir, mümkün olduğu kadar hazırlanıyorum. Yani çalışkan olduğumu söyleyebilirim.
Hmm. Tamam.
Öyle çok hani boş verebilen biri değilim. Hani anksiyetesi yüksek biri bile sayılabilirim. Çok açık söyleyeyim.
Evet, ben senin öyle olduğunu düşünüyorum.
Çok açık söyleyeyim. Evet, kesinlikle. Ama bu benim çok çalışmama sebep oluyor. Odaklanmama sebep oluyor.
Hmm. Faydaya çevirdin.
Ee, faydaya çevirir. Evet, onu faydaya çeviriyorum.
Tamam.
O, o, onu ancak böyle yapabiliyorum. Dolayısıyla her şeyi öngörmeye çalışan bir yapım var.
Yani belirsizlik seni besliyor mu?
E tabii ki besliyor. Çünkü ön, öngörmeye çalışan bir yapım var.
İyi geliyor.
Ama insanın her şeyi öngörmesi mümkün değil.
Belirsizliği tersten alıyorsun yani.
Evet.
Ha.
E, çok tuhaf. Mesela böyle bir çok önemli bir kelime daha var mesela negatif algılanan dilimizde. Disiplin.
Yok, hiç negatif değil.
Ama genelde insanlar disiplin deyince böyle bir şey olurlar.
Olması gereken. Ben mesela disiplin olmasa yaşayamam.
Hani, tabii. Disiplin aslında kötü bir şey değildir.
Ama işte belirsizlik bozmuyor mu disiplini? Benim işte orada sıkıntım var.
Bozmuyor, hayır.
Ben çok disiplinliyim. Çok böyle her şeyim çok dakik ve hani takıntılıyım buralardan.
Evet.
O belirsizlik beni perişan ediyor.
Ama çünkü disiplin kontrol edebildiğin bir şey. Senin disiplinin o.
Evet. Evet.
Belirsizlik kontrol edebildiğin bir şey değil.
İşte o yüzden deliriyorum.
Ama kontrol edemediğin şeylerle ilgili endişelenmek biraz kendine haksızlık.
Evet, tersten alıyormuşsun.
Ancak hani olası sürprizleri öngörebilmek insanı rahatlatır.
Doğru söylüyorsun.
O kadar.
Psikoloğun var mı?
Hayır, yok.
Neden?
<laughs> Yok.
<laughs> Baş şaşıran ben. Hiç gitmedin mi?
I-ı.
Aa.
Hiç.
Ne yapıyorsun?
Bilmem, belki gitmeliydim de. Bilmiyorum.
Ne bileyim, gitmemen gerekiyormuş gibi de sanki psikoloğun varmış da hep dengeliymişsin gibi. Bilemedim tabii, dediğim gibi çok afaki konuşuyorum.
Yani yok, bugüne kadar hiç öyle bir deneyimim olmadı.
Erkek olduğun için mi, ihtiyaç duymadığın için mi?
Yani ihtiyaç duymadım, belki ihtiyaç duyduğum anda da şey yapmadım, önemsemedim.
Ne yap? Yani böyle için yumru olunca kimi arıyorsun o zaman konuşmaya?
Aa, var.
Ha.
Çok yakın dostlarım var. Çok yakın dostlarım var kesinlikle.
Rahatlatıyor mu? Yaşıt mı, büyük mü?
Aa, büyük de var, yaşıt da var.
Ne oluyor da iyi geliyor mesela büyük olan?
Var yani. Ee, orada bir deneyim farkı oluyor. Yani bir deneyim farkı oluyor. Dolayısıyla o, yani sizden daha önce bir yoldan geçmiş biri varsa tabii ki aynı olmuyor deneyimleriniz.
Evet.
Ama en azından bir ilham olabiliyor, bir şey tetikleyebiliyor. O yüzden hayat belirsizliklerle güzel.
Evet yani diyelim diyorsun. Bunu biz duyguyla elli kere söylesek duygucum birbirimize belki bir yere geliriz.
Kesinlikle.
Ama belirsizliği tersten alma meselesi bana biraz ilginç geldi.